Geçtiğimiz günlerde güzellik merkezleri kurşunlanan Ece Ronay ve eski kocası Mehmet Bilir'le arasındaki gerilim gündemdeydi. İsmail Saymaz köşe yazısında Ece Ronay'la eski eşi arasındaki gerilim karşılıklı kurşunlanmaya dönüştü. Ece Ronay, Ayhan Bora Kaplan'ın sağ kolu olan sevgilisi Serdar Sertçelik'i devreye koydu dedi. Cüneyt Özdemir bu iddiaya sessiz kalamadı. Ronay'ın farklı suçlardan kayıtlarının olması da gündem oldu. Son günlerde güzellik merkezlerine yapılan kurşunlamalar gündeme gelmeye devam ediyor. Son olarak fenomen Ece Ronay'ın güzellik merkezleri kurşunlandı. Geçtiğimiz aylarda eşi Mehmet Bilir'le evliliğini sonlandıran Ece Ronay'ın eski kocasıyla arası da bir hayli kötüydü. Önce Bilir'in araçlarının bulunduğu otogaleri, ardından da fenomen güzellik merkezlerine saldırı gerçekleşti. İsmail Saymaz köşesine fenomeni taşıdı. Olay iddialarda bulunarak bakın neler yazdı. Normalde güzellik merkezlerini kurşunlamak racona terstir. Fakat Dilan ve Engin Polat'la birlikte güzellik merkezleri birdenbire olağanüstü ve şüpheli bir zenginleşmenin adresine dönüşünce mafya kapısında bitiyor. Önce Banu Parlak'ın, sonra Dilan Polat'ın güzellik merkezleri kurşunlandı. Son bir haftada ise Ece Ronay'a ait Gebze ve Kadıköy'deki iki merkeze saldırı gerçekleştirildi. Ancak son saldırı kara para aklamakla suçlanan sosyal medya fenomenliğiyle yeraltı dünyası arasındaki ilişkiyi en çıplak kanıtlıyor. Ece Ronay geçen yıl Ocak'ta evlendiği Mehmet Bilir'le şiddetli geçimsizlik nedeniyle Mayıs ayında ayrıldı. Bilir geçen ay televizyona çıkarak Ronay hakkında kara para aklıyor, Dilan Polat özentisi dedi. Ronay Instagram'da bir video ile yanıt verdi. Ronay, eski eşinin varlıklarını kaçırmak için başkaları üzerine gösterdiğini iddia etti. İki arabasının Gebze'deki Aka Otomotiv'de sergilendiğini ileri sürdü. Eski eşi hakkında korkusundan param yok demek için denetimler patlarsa başına iş gelmesin diye arabaları galeriye koydu. Araçlarını orada bulabilirsiniz. Bu da bir ihbardır. Mallarını kaçırıyor dedi. Videodan sonra Bilir'in Kurtköy'deki güzellik merkezi kurşun yağmuruna tutuldu. İki gün sonra bir Aralık'ta Aka Otomotiv kurşunlandı. Üç saldırgan ateş ettikleri anı TikTok'ta da yayınladı. Gazeteci İsmail Saymaz, Ece Ronay'ın kurşunlanan güzellik merkezlerinin Ayhan Bora Kaplan'ın sağ kolu olduğu iddia edilen Serdar Sertçelik'e kadar uzandığını yazdı. Ece Ronay'a ait Gebze ve Kadıköy'deki iki merkeze saldırı gerçekleştirildi. Saldırı sonrası uyuşturucu baronu olduğu iddia edilen Hayalet Orhan lakaplı Orhan Ünvan'ın yakını olduğu belirtilen Muhammed Aka'nın ifadesi alındı. Saymaz yazısında şu ifadelere yer verdi.
Ayhan Bora Kaplan'ın sağ kolu olduğu iddia edilen Serdar Sertçelik'le Ece Ronay'ın sevgili olduğunu belirten Aka ifadesinde şu bilgileri verdi. Otogaleriye saldırıyı Ronay'ın azmettirdiğini düşünüyorum. Ronay sevgilisi Serdar Sertçelik'e ulaşıyor. Serdar tetikçi işlerini yapan, Yunanistan'da kaçak olarak bulunan Kaan Akkuş'a söylüyor. Kaan'ın tetikçileri kurşunlattığını düşünüyorum. Aynı şekilde iki gün önce Bilir'in Kurtköy'deki şubesini kurşunlatıp paylaşım yaptı. Ece Ronay, Mehmet'in etrafındakilere zarar verdirmek için böyle davranmakta. İsmail Saymaz'ın yazısı gündeme bomba gibi düştü. Cüneyt Özdemir bu iddiaları paylaşarak İsmail'in şu yazısı bile güzellik merkezi denilen yerlerin aslında nasıl bir suç dünyasına, hesaplaşma alanına döndüğünü özetliyor dedi. İsmail Saymaz ayrıca yazısında Ece Ronay suç makinesi çıktı başlığına yer verdi ve şunları yazdı. iki bin on sekizde İzmir'de alkollü araç kullanmaktan, iki bin on dokuzda Gebze'de dolandırıcılıktan, iki bin yirmide İstanbul'da kasten yaralamadan, Gaziantep'te Türk milletini, Cumhuriyeti, devletin kurum ve kuruluşlarını aşağılamaktan, iki bin yirmi üçte Kocaeli'de yaralama, tehdit, hakaret, mala zarar verme, İstanbul'da eski eşini tehdit, darp, mala zarar verme ve genel güvenliği kasten tehlikeye sokmaktan işlem yapıldı. Ece Ronay'ın sevgilisi olduğu iddia edilen Serdar Sertçelik ise Sakarya nüfusuna kayıtlı ve bin dokuz yüz seksen altı doğumlu. Sertçelik'in iki bin yediden iki bin yirmi üçe kadar yaralama, tehdit, hırsızlık, dolandırıcılık, mala zarar, resmi belgede sahtecilik, kumar oynatmak, yağma, suç örgütü kurmaktan yirmi beş kaydı var. Ayhan Bora Kaplan soruşturması kapsamında suç örgütü kurmaktan hakkında işlem yapıldı. Saldırıyı azmettirdiği iddia edilen Hüseyin Kaan Akkuş ise Ordu Gölköylü, bin dokuz yüz doksan sekiz doğumlu. Yunanistan'a gitmeden önce Bağcılar'da yaşayan Akkuş, iki bin on dört iki bin yirmi üç arasında kasten öldürme, öldürmeye teşebbüs, kasten yaralama dahil yirmi suç kaydı var. Fenomen isim yazı gündem olunca İsmail Saymaz için şu paylaşımı yaptı. Sayın İsmail Saymaz, tam şu an eğer benim böyle bir şeyi Ayhan Serdar dediğiniz insanlara yaptırdığımı kanıtlarsanız bir hafta boyunca her sabah kalkıp storylerimde havlayacağım. Kanıtlayamazsanız siz bu haberin kaynağını açık görünür ve net şekilde paylaşacaksınız. Uygun mudur efendim? Yoksa Ece çok seviyesiz, muhatap olamamanın altına sığınıp bana hiçbir şey vermeden uydurma haberi yaptığınızla mı kurtulmak istersiniz?
Kozmik Oda'nın değerli takipçileri, kanalımıza abone olmayı, bildirim zilini aktif etmeyi unutmayın. Derin detaylarla yepyeni videolar çok yakında kanalımızda.